Bu sefer önüme beşik geldi hocam. Böyle sallanan bir beşik.
Bir beşik.
Ee, içinde bir bebek var. Ama hocam öyle bir hani böyle sanki öyle bir sütle beslen, öyle böyle yanakları pembe pembe bir bebek geldi. Ama annesi yok hocam. Yani annesi babası onu beşiği sallayan bir şey, bir, birisi yok ama beşik sallanıyor hocam. Ee, nerede? Yani sanki Alice Harikalar Ülkesi gibi. Hocam böyle dışarıdan bakıyorsun o beşiğin olduğu yer neresi diye. Böyle sıradan bir yermiş gibi geliyor. Sonra derinden bakıyorsun, böyle bir yerden giriyorsun.
Alice Harikalar Diyarında gibi.
Hani Alice Harikalar Diyarı'na dışarıda böyle otlar, normal alan gibi bir şey var ama içine giriyorsun, o baş, başka bir şey çıkıyor ya, öyle bir şey var hocam. Oradan girdiğinde inanılmaz bir patika yollar var, böyle patika patika yollar var. E, patika yolların yanında ağaçlar var. Hmm, Böyle
Bakalım o bebek büyüyecek, ne olacak? Beşikteki bebek.
yolla Beşik'teki bebek hocam yalnız birisi. Yani annesini babasını görmedim. Böyle yollara e, düşmüş. O pati o e, ama onun yolları böyle o e, böyle patika patika yollar var işte, e, böyle dünyevi dünya böyle şey, somut şeylerle adlandırılamayan böyle yollara giriyor ve hep yürüyor hocam. Yürüdükçe büyüyor. Bebek ilerliyor, bir şeyler oluyor, bebek büyüyor ama kendi kendine sanki bebek büyütüyor kendini. Sonra büyüyor. Büyüdükçe o Alice Harikalar Diyarı daha da Alice Harikalar Diyarı gibi oluyor. Yol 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 kendi de e, bazen yolla, yolları kendisi yapıyor.
Hmm. Ama hiçbir şey e, yalnız ama hiçbir şeyi, her şeyini buluyor ormanın içinde veya gittiği yerde.
Ve sonra büyüdü, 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 yetişkin oldu. Neler yaşamış, neler gerçekleştirmiş.
Şimdi yalnız değil. Bir sürü, şimdi tek başına değil artık. Onun arkasında birileri var. Konuşmalar var. Oturuyorlar insanlar, yiyorlar, içiyorlar aynı masalar çerçevesi etrafında. Ve akan bir enerji var sürekli e, geçtikleri yollarda, işte oturdukları yerlerde birisi, bir, bir şey var, bir enerji sürekli bu insanların üstüne bir enerji akıtıyor.
Güzel enerji, şifa enerjisi.
Şifa enerjisi.
Ve konuşma yapıyor, anlatıyor. Peki o gördüğün,
Böyle Yunanlardaki gibi. Hani onlar da amfitiyatrolara oturuyorlar.
o, evet. Hani biz az önce karıncalar ve koca adamı gördük. Adamın ağzından çıkanlar çok kötüydü ya.
Burada anka kuşları var.
Bu adamın ağzından çıkanlar nasıl? Deminki adamın ağzından çıkanlar inanılmaz berbat şeylerdi. Bu adamın ağzından çıkanlar,
Çok bu adamın ağzından e, böyle çıkma bir enerji çıkıyor.
anlattığı cümleler, kelimeler, anlatılar ne? Değerli mi, değersiz mi?
Değerli, çok değerli.
Hı.
Ee,
Artık bence daha da devam etmeye gerek yok. Devam etse daha da güzel şeyler söyleyecek. Kulağınızı açın Sayın Hocam.
hı hı.
Ben şunu dedim. Bizim eğitimlerimizi veren benim hocam, hani kafası Batı Anadolu'ydu, ağzı Manisa'ydı, bütün bedeni Akdeniz'deydi ya.
Hı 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 hı.
Dedim ki benim hocama anlatsın.
Hani Kafası diye bir yerleşim yeri veya coğrafi.
Hı
Hani, hani siz kendiniz Asya kıtasını anlatırken ağzından pis sözler çıkıyordu.
Kendi açıldı.
hı hı.
Onu dinleyenler de berbat enerji içine giriyordu. Asya öyleydi. Dedim ki bir de benim hocama anlatsın.
Hı hı.
Benim hocam da tam tersiydi.
Tersi.
Evet.
Ve ben şunu dedim, eğer benim hocam da öyle o adam...
İki dikey ama değil mi Fatih Bey?
Hı?
Efendim?
İki dikey alan. Dikey alanlar. İki çizginin olduğu alan.
Ve şunu dedim ben, eğer benim hocamın anlattıkları da o Asya'daki gibi kötüyse biz bu eğitimi terk edelim dedim.
Çok enteresan.
Siz dediniz ki muazzam muazzam bilgiler.